Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Star Wars savaşı yapacağız. Demir'e veriyorum sözü.
Selam. Bugün yapacağımız savaş 2. Geonosis Savaşı olarak geçmektedir. Ve Star Wars tarihindeki önemli savaşlardan biridir. Burada video dışı ufak bir zemin hazırladık. Bunun üstüne kuracağız savaşımızı.
Şöyle setlerimiz, bayağı bir set var.
Evet.
Bir de arkadaşımın bayağı bir, bayağı bir Legosu var.
Eğer bu videoya güzel like gelirse ikinci partını da çekeceğiz.
Evet, part 2'de savaşırız artık.
Evet.
Evet. Videoyu ufaktan başlatalım.
Başlayalım o zaman.
Mesela öncelikle bunu koyacağız.
Öncelikle en büyük setten başlanır.
Tamam, bunu koyacağız. Zaten alanın yarısını kaplıyor.
Evet.
Artık şunu bir... Evet arkadaşlar, hızlandırılmışa geçeceğiz. Hızlandırılmışa geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an hızlandırılmışta bu kadar yaptık. Bayağı uğraştık. Demir de uğraştı.
En çok ben uğraştım.
Evet. Çünkü bana her şeyi yapma dedi. Ben yaparım dedi. Sonra bir tane daha yap. Şundan bir tane daha yaptık ama ya, yer fazla olduğu için bunu kullanmayacağız. Şöyle bayağı set kullandık. Bir de şimdi ölüleri serpecekmiş Demir.
Serptik.
Ne ara serptim? Bakın şurada parçaları var. Bir tane mesela hangilerini serptin?
Burada iki tane savaş droidi, iki tane süper savaş droidi parçası var. Burada bir tane savaş droidi, iki tane savaş droidi parçası var. Hepsini serptim yani.
Burada da var yani.
Evet, hepsini serptim.
Şöyle gözüküyor.
Bayağı büyük bir şey yaptık. Bunu bölüm 2'de yapacağız. Savaşın bölüm 2'de yapacağız. Yani başka eksiğimiz var mı bilmiyorum. Yani idare.
Part 2'de görüşmek üzere.
Evet, part 2'de görüşürüz. 200 abone yapmayı da unutmayın. 200 abone yaptıktan sonra duyurduğum gibi 200 aboneden sonra yüzlerimizi göstereceğiz.